Size iki Dede Korkut hikayesi örneği vermeden önce Dede Korkut hikayelerini tanıtmak istiyorum. Eserin asıl adı Oğuzların diliyle Dede Korkut kitabı anlamına gelen Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan'dır. Bir ön söz ve on iki hikayeden oluşan eser, kitaptaki hikayelerin anlatıcısı Dede Korkut olduğundan dolayı eser bu adla anılmıştır ve ön sözünde Dede Korkut hakkında bilgiler verilmektedir. Yazarı belli olmadığı için bu eser anonim özellik gösterir. Dede Korkut, hikayelerin anlatıcısı, hikayelerde öğüt veren, elinde kopuzu olan bilge bir Oğuz ozanıdır. Eser İslamiyet'ten önce oluşturulmuş, yazıya aktarılırken İslam dinine göre şekillendirilmiştir. Bundan dolayı hem İslamiyet'ten önce hem de İslami ögelere ev sahipliği yapar. Bu özelliği ile İslami döneme geçiş ürünü sayılır. on ikinci ve on dördüncü yüzyıllarda Azerbaycan, Kafkasya ve Kuzey Anadolu'da geçen bu hikayeler on beşinci yüzyılın başlarında bilinmeyen bir yazar tarafından derlenerek yazıya geçirilmiştir. Eserin hikayelerinde Hristiyan olan Gürcüler ve Trabzon Rumları ile yapılan savaşlar, olağanüstü güçlerle olan mücadeleler, iç çekişmeler, kahramanlık, aile yapısı, devlet yönetimi, gelenekler, Allah ve peygamber sevgisi gibi konular işlenmiştir. Bu konularla Türklerin yaşamını tarihsel, kültürel ve toplumsal bakımdan anlatan en önemli eserlerden biridir. Destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin ilk örneği olan eser, destan ve masal motiflerini yansıtması yönünden destana, teknik yönden hikayeye benzemektedir. Bu özelliğiyle destansı halk hikayeleri olarak anılmaktadır. Nazım ve nesir karışık yazılmıştır. Olayların anlatımı nesirle, duyguların anlatımı nazımla dile getirilmiştir. Oğuz Türkçesiyle yazıya geçirilen eser, deyim, atasözü ve ikilemeler yönünden oldukça zengindir. Eserin yazma nüshalarından biri Vatikan'da, diğeri Almanya Dresden Kral Kitaplığı'ndadır. Dede Korkut hikayeleri ile ilgili ilk incelemeyi bin dokuz yüz on altı yılında yapan Kilisli Rifat Bilge, eseri Arap harfleriyle yayınlamıştır. Dede Korkut hikayeleri dört farklı grupta sınıflandırılırlar. Bunlar Oğuzların iç savaşını anlatanlar, doğaüstü varlıklarla savaşını anlatanlar, aşk hikayesi anlatanlar ve Oğuzların Müslüman olmayan dış güçlerle mücadelesini anlatanlardır. Bu ödev için seçmiş olduğum hikayelerden biri, Oğuzların doğaüstü varlıklarla savaşını anlatan hikayelerden biri olan Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, diğeri ise Oğuzların Müslüman olmayan dış güçlerle mücadelesini anlatan Kazan Beyoğlu Uruz Bey'dir. İlk hikayemiz Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi.
Oğuzların üstüne düşman gelir. Aruz Koca da kaçarken oğlu Basat'ı düşürür. Oğlanı bir aslan alıp besler. Çocuk zamanla büyür, Oğuzlar onu bulup evine getirir. Ama aslanın yanına geri döner. Dede Korkut gelir ve der: Oğlanım sen insansın, hayvanla arkadaş olma. Gel güzel ata bin, güzel yiğitlerle at sür, at koştur. Senin adın Basat olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin dedi. Çocuk zamanla büyür, evine çağırırlar, gelir. Ama tekrar aslanın yanına döner. Bu arada bir çoban su kenarında gördüğü güzel peri kızını çok beğenir. Dayanamaz ve onunla birlikte olur. Peri kızı bu birleşmeden bir çocuk dünyaya getirir. Fakat bu çocuk tek gözlü kocaman bir canavardır. Peri çocuğuna bir yüzük takar ve kılıç değmesin, ok saplanmasın diye mühürler. Ardından çobana bırakır. Çoban ise onu geride bırakır. Bir samanlıkta büyür ve gelişir. Aruz canavarı bulur. Basat'la beraber büyütmek ister ve adını Tepegöz koyar. İlk başta onu alırlar, beslerler ve büyütmeye çalışırlar. Ama dadılarını emeceği zaman ilk emişte sütünü, ikinci emişte kanını, üçüncü emişte canını içer. Oğlanlarla oyun oynasın diye dışarı gönderildiğinde oğlanlara zarar verir ve kovulur. Dağlara çıkıp harami olan Tepegöz, kimi zaman insan, kimi zaman hayvan yer ama doymaz. Oğuzlar onu öldürmeye çalıştığında kılıçlar işlemez, oklar saplanmaz. Dede Korkut'u çağırırlar ve Tepegöz'e verilecek haraç için Tepegöz'le anlaşmasını isterler. Tepegöz başta günde altmış adam ister ama Dede Korkut'un isteğiyle beş yüz koyun ve onları pişirecek iki insan karşılığında anlaşır. Ailelerin feryadını duyan Basat ne olduğunu öğrenip Tepegöz'e doğru yola koyulur. Dövüşte Tepegöz'ün gözüne kızgın şiş saplar. Ardından Tepegöz der: Aksakallı yaşlıları çok ağlatmışım. Aksakallının bedduası tutmuş olacak gözüm seni. Ak bürçekli ihtiyarcıkları çok ağlatmışım. Gözünün yaşı tutmuş olacak gözüm seni. Bıyıcığı kararmış yiğitçikleri çok yemişim. Yiğitlikleri tutmuş olacak gözüm seni. El ceyizi kınalı kızcağızları çok yemişim. Bedduaları tutmuş olacak gözüm seni. Öyle ki çekerim ben göz acısını, hiçbir yiğide vermesin Kadir Tanrı göz acısını. Gözüm gözüm, ey gözüm, yalnız gözüm. Bu sözlerin ardından Basat sinirlenip Tepegöz'ün kendi kılıcıyla boynuna vurarak onu öldürür ve Oğuzları bu beladan kurtarır. Oğuzlar Tepegöz'ün öldüğü yere gelip Dede Korkut öncülüğünde dua ederek bu hikayeyi bitirirler. Bu hikayeyi Selçuklu komutanları bile çocuklarına düşmanın zayıf noktasını bulmanın ne kadar önemli olduğunu anlatmak için de kullanmıştır. Sıradaki hikayemiz Kazan Beyoğlu Uruz'un tutsak olması.
Trabzon Tekfur'u Kazan Han'a bir şahin hediye eder. Kazan Han bu şahinle ava çıkar. Şahin Toman Kalesi'ne yönelince Kazan Han da peşinden gider. Dağlar, tepeler aşar ve sonunda uykusu gelir. İleride bir kale görür ve yanındaki beylere orada uyumayı önerir. Kazan Han ve yanındaki beylerin uyuduğunu öğrenen düşmanlar hemen bu kaleye saldırırlar ve yirmi beş yiğidi şehit ederler. Kazan Han'ı da tutsak edip Toman Kalesi'nde bir kuyuya atarlar. Bir gün Tekfur'un karısı Kazan Han'ı merak edip kuyunun başına gelir ve ona nasıl yaşadığını sorar. Kazan Bey de ölülerin yiyeceklerini yediğini söyler. Kadın da bunun üzerine onun oradan çıkarılmasına ve bir domuz amına hapsedilmesine vesile olur. Aslında kendilerini övmesi şartıyla onu vatanına göndermeyi bile kabul etmişlerdi. Ancak Kazan Han şu sözleriyle ben yeryüzündeki kimseyi övmem dedi. İt gibi güvgüv eden Çerkez hırslı, küçücük domuz şölenli, bir torba saman döşekli, yarım kerpiç yastıklı, yontma ağaç tanrılı, köpeğim kafir, Oğuz'u görür iken seni övmem yok. Bundan sonra öldürürsen bre kafir öldür beni. Öldürmezsen Kadir, korsa öldüreyim kafir seni. Bu sözleriyle Tekfur ve adamlarını kızdırsa da Tekfur'un hanımının isteğiyle domuz damına hapsedildi. Aradan uzun yıllar geçer ve Kazan Bey'in oğlu Uruz Bey büyüyüp bir delikanlı olur. Ama babasının esir olduğundan haberi yoktur. Gerçeği öğrenince anasına çok kızar ve babasını kurtarmak için hemen yola çıkar. Uruz ve ona yardım eden beyler pek çok düşmanı öldürürler. Bunun üzerine Tekfur bir plan yapar ve Kazan Han'ı Uruz'un karşısına birbirleriyle savaştırmak üzere çıkarır. Durumdan habersiz olan Kazan Han ve oğlu savaşmaya başlar. Ama Kazan Han karşısındaki kişinin oğlu olduğunu anlar ve baba oğul kucaklaşıp hasret giderirler. Daha sonra hep birlikte düşmanı yenerler ve yedi gün yedi gece eğlence düzenlerler. Dede Korkut gelir, dua eder ve hikayeyi bitirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatmış olduğum hikayeler benim tarafımdan kısaltılmış özet halleridir. Hepinize iyi günler dilerim.